Bir manevi fıtrattan kaynaklı ihtiyaçlarımız var. Ama insanoğlu aynı zamanda ışık ile ateşi, nur ile narı beraber taşıyan bir yapıya da sahip. Hangi tarafımızı besler geliştirirsek o tarafımız çok daha hakim oluyor. Bazen ışığın ateşi şiddetle dönüştüğünü, bazen şiddet ve yaşanan olaylardan dolayı nurun nara dönüştüğünü görüyoruz. Oysa bizim değerlerimize baktığımız zaman, özellikle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına baktığınız zaman ateşten gül bahçesine çevirebilecek kadar güce sahip insanoğlu. Madem böyle, madem böyle niye o zaman şiddet var? O yüzden şiddetsiz bir toplum, şiddetsiz bir hayat, bütün şiddete sıfır tolerans diye biz de bakanlık olarak yolumuza devam ederken kadına yönelik şiddetin toplumsal bir sorun olduğu ve her türlü gerekli tedbiri alınması gerektiği Sayın Başbakanımızın bize verdiği talimattık. Son on yılda yapılan tüm değişimler, bütün hukuki düzenlemeler, bütün medeni kanunda, ceza kanununda, iş kanununda yapılan bütün çalışmalar hem kadının statüsünü güçlendirmek, kadını her alanda etkin ve aktif kılabilmek, hayatın öznesi yapabilmek, hem de toplumsal olarak yaşanan sorunlara temel çözümler oluşturabilmek. Tabii nedenlerine baktığınız zaman çok değişik nedenleri olan bu toplumsal sorunu çözebilmek çok büyük bir koordinasyon istiyor. Çok güçlü bir işbirliği istiyor. Büyük bir paydaşlar, ortaklar topluluğuyla hareket etmek gerekiyor. Biz onun üzerine özellikle yasal olarak yaptığımız son çalışmayla bugün iddiayla, inanarak ve araştırarak söylüyoruz ki dünyanın en çağdaş ülkelerinin imzalamakta bile tereddüt ettiği İstanbul Antlaşması'nı gerekçesi olarak imzalamış ve şiddetle mücadelede hukuk devleti yönünde en temel yasayı çıkarmış bir iktidarız, bir devletiz. Bunun büyük bir onurunu ve şerefini yaşıyoruz. Ama tek başına kağıtlar, kalemler her şeyi değiştirmiyor. Temel ihtiyaç mutlaka olması lazım, olmazsa olmaz. Ama şuralar ve buralar mutlaka farkındalığın artırılması, bilincin yükseltilmesi ve şiddetle mücadelede bu kadın erkek hep beraber toplumsal mücadeleye bir seferberliğe gerektiğini gördük. Bir taraftan o hukuk devleti olma, çıkardığımız yasalardaki her bir maddeyi hayata geçirmek için şahsım ve bütün ekibimiz, bütün bakanlığımızın bütün çalışanları, bütün taşra teşkilatlarımız bu konuda çok büyük bir hassasiyetle aldığımız, teslim aldığımız noktadan daha ileriye taşımak için büyük bir gayret gösteriyoruz. Bunun için bir ekip çalışması içerisinde çalışıyoruz. Değerli Bakan, Şurada büyük bir emeği var. Ben hepinizin huzurunda da değerli bakan yardımcımıza bu içerideki emeğinden ve verdiği bütün gayretten dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu bir ekip çalışması. Hep beraber milletvekillerimizle, bakan yardımcımızla, genel müdürlerimiz ve arkadaşlarımızla büyük bir seferberlik içerisinde bu çalışmayı istedik. Neden buna ihtiyaç var? Koza nedir? Niye koza koyduk ismini? Şimdi tabii kelebeğin uçabilmesi için önce kanatlarının güçlenmesi gerekiyor. O kozanın onu, o kanatlarının güçlenmesini sağlaması gerekiyor. Bunlar olmadan kozayı eğer yeterince koruyamazsak, kelebek yeterince kanatları güçlenemezse uçamıyor. Ve çok kısa bir ömür içerisinde yaşayamıyor. O yüzden biz bunu bir koruyucu tedbir, bu kanatların güçlenmesi için sosyal devlet olarak gerekli desteği vermek bakımından koza demeyi uygun gördük arkadaşlarımız. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. İçeride ne var? İçeride yedi tane bakanlığın temsilcisi var. Şimdi daha önce şiddete maruz kalan birisi işte ya acile gidiyor ya kolluk kuvvetine gidiyor, nereye ya yüz seksen üç arıyor, bir şekilde müracaat ediyor. Ama her biri kendi içinde koordine edilmediği için çok ciddi zaman kayıplarına vesile oluyor. Bazen de gerekli müdahale gerekli zamanda yapılamadığı için istenmeyen hadiseler oluşabiliyor. Şimdi içeride İçişleri Bakanlığımızın temsilcisi var, Adalet Bakanlığımızın temsilcisi var, akademik dünyadan temsilci var, Milli Eğitim Bakanlığımızın temsilcisi var, bizim sosyal hizmet uzmanlarımız var, çocuk gelişim bölümünden mezun olan kardeşlerimiz var. Yani geldiği zaman ben destek almak istiyorum, benim psikolojik desteğe ihtiyacım var, benim hukuki desteğe ihtiyacım var, benim bilgiye ihtiyacım var, ne yapacağımı bilmiyorum dediği o her bir hayatı kendi içinde burada koordine edeceğimiz bir sistem.